Akbank Caz Festivali sunar.
Bilemiyorum Altan senden çıktı abi.
Sen komik birisi değilsin. Keşke Şahan Gökbakar'la arkadaş olsaydın filan.
Ay çok alemsin Engin ya.
Sen yani o kadar şaşırıyorum ki şu anda.
Ben ondan çift misli inat.
Hı. Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
İçimdeki cadıları bilmiyorsun.
<laughs> Seni ilk gördüğümden beri Çok enteresan.
seviyorum.
Mazhar Alanson benim için inanılmaz bir şarkı yapmış.
Baba bir şey sorabilir miyim? Gecenin büyüsü nedir?
Yani o çok bizim değerlimizdi. Onu çok özlüyoruz. Siz onun artık bize emanetisiniz.
Ama insan uyumaz bazen düşünür.